Relief City ihalesinden çekiliyoruz Salih.
Neden?
Düşündüğümüz gibi olmayacak. O işin içinde başka işler var.
Madem siz öyle uygun gördünüz.
Tur şirketindeki hanımefendi de aradı. Rezervasyon iptallerini görüşmek için.
Ee?
Randevu verdi. Gidip görüşeceğiz.
Siz bu işlerle ilgilenirsiniz değil mi?
İlgileniriz tabii.
O zaman ben çıkıp biraz dolaşayım.
Oğlum bu halde nereye gidiyorsun ya?
Ya buraya bile gelmemen gerekiyordu senin.
Abartmayın oğlum. Gayet iyiyim. Hiçbir problem yok. Hadi görüşürüz.
Tekinerlerden gelen protokol metnini gördün mü?
Hukukçular inceledi mi?
Hem de didik didik.
Ee, sonuç?
Teknik olarak kusursuz bir sözleşme. Hiç açık bırakmamışlar. Hem bizi hem de kendilerini bağlıyorlar.
Bizi boş ver. Önemli olan onların ayaklarına vurulan pranga.
Çıldırdın mı sen? Cezai şartları çok yüksek.
Kafan çok çalışıyor Fatih. Ama benim gibi değil.
Anlamıyorsun Cem. İhale bu fiyatla onlara kalırsa yandık. Tekinerlerle beraber biz de uçuruma yuvarlanırız.
Boşuna evhamlanıyorsun.
Bunu neden yapıyorsun?
Tekinerlerle Sadıkoğullarını aynı ringde dövüşürken görmek için.
Sadıkoğlu'nu anladık da Tekinerlerle derdin ne?
Geleceğe yatırım diyelim.
Mesele Filiz Tekiner değil mi?
Bravo. Bak Fatih, ben bir kadına yalvaracak adamlardan değilim. Madem Filiz kendi rızasıyla bana gelecek gibi durmuyor, ben onu getirmesini bilirim.
Böyle giderse sürüne sürüne gelecek zaten.
Bak işte, dimağın açıldı senin de. Leb demeden leblebi diyorsun.
Peki boks maçı bittiğinde biz bu işten nasıl sıyrılacağız?
Bütün bunları hesaplamadın mı düşünüyorsun?
Bilmem, sen söyle.
O zaman beni hiç tanımamışsın Fatih. Bundan sende bir tane daha var değil mi?
Evet.
O zaman hemen altına imza at şunu.
Ne? Ben mi?
Tabii ki sen. İmzala hadi, benim yerime.
Delisin sen.
Bunu yeni mi anladın? Ama unutma ki dünyayı deliler yönetiyor. Şimdi bana sendeki imzasız nüshayı da ver.
Tamam tamam, pes ediyorum.
Tabii ki edeceksin. Kim Cem Akman'ın karşısında durabilir ki?
İhaleye az bir zaman kaldı. Geliyorsun.
Ben katılmayacağım Ömer.
Katılmayacak mısın?
Hı hı.
Bu şirketin yönetim kurulu başkanı sensin.
Elinizde vekaletname var. Ben siz de halledersiniz zaten. Merak etme.
Bu iş benim için önemli. Anlıyor musun?
Ömer, ısrar etme. Sana bu kararımı çok önce söyledim. Zaten seninle annemin hatırına konuşuyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.